Berat'ta Gezilecek Yerler Part 1. Arnavutluk'un kültür ve tarih hazinesi Berat'a hoş geldiniz. Bin pencereli şehir olarak bilinen bu şehir, Osmanlı'dan kalan tarihi evleri ve taş sokaklarıyla adeta zamanda yolculuk yaptırıyor. Hem doğal güzellikleri hem de tarihi dokusuyla UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Berat, fotoğraf tutkunları ve tarih meraklıları için adeta yaşayan bir açık hava müzesi. Bu şehirde her adımda ruhunuza dokunan bir hikaye saklı. Ve ben burada başlıca gezmeniz gereken yerleri anlatacağım. Şehrin simgelerinden Gorica Köprüsü, Osum Nehri üzerinde 18. yüzyıldan kalma taş bir şaheser. Gün batımında köprü ve nehir manzarası, Berat'ı en romantik anlarından birine dönüştürüyor. Bulevardı Republika, şehrin kalbinde yürüyüş yapabileceğiniz en keyifli noktalardan. Kafeler, butik dükkanlar ve rengarenk sokaklarıyla hem yerel yaşamı gözlemleyebilir hem de fotoğraf çekebilirsiniz. Dilerseniz akşam da daha önceki videomda bahsettiğim barlarda craft bira deneyebilirsiniz. 18. yüzyıldan kalma Halveti Tekkesi, Berat'ın manevi merkezlerinden. Osmanlı mimarisinin inceliklerini taşıyan bu tekke, ahşap işçiliği ve mistik havasıyla ziyaretçilerini derin bir huzura davet ediyor. Tarihle iç içe geçmek isteyenler için görülmesi gereken özel bir yapı. Paşa Kapısı, Berat'ın eski surlarına açılan tarihi giriş noktası. Şehrin geçmiş savunma sisteminin önemli parçalarından biri olan bu kapı, yıllar boyunca Berat'ı koruyan en kritik yapılardan biri olmuş.